Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şeriflerinden yola çıkarak Şaban ayının 13'ü, 14'ü, 15'i çok önemli demiştik. Zaten 15. günü, Şaban'ın 15. günü Şaban ayının zirve günüdür. Kandil gecesinin yani Berat gecesinin gündüzüdür. Bakın o gecelerle alakalı Peygamberimizden rivayet edilen çok harikulade bir şey var. O gecelerin 13, 14, 15. gecenin ve 13, 14, 15. gündüzün ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biliyorsunuz şefaat-i uzma verildi. Büyük şefaat yetkisi. Bu ne zaman verildi? Peygamberimize Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayında verildi. Bu yüzden de Şaban ayının önemi çok büyük. 13. gecesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani Kandil gecesinden iki önceki gece, 13. gece. 14. gecede kandilin bir öncesi gecesi olmuş oluyor. 15. gece, Şaban'ın 15. gecesi de Berat Kandili. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 13. gecesi namaz kıldı sabaha kadar. Hem namaz kıldı, hem dualar etti, hem ağladı, gözyaşları döktü, inledi, inledi, inledi. Bu iniltiler, bu dualar tabi arşı titretiyor. Kim için? Ümmeti için. Peygamberimiz Aleyhisselam'a seher vaktinde Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi Allah Celle Celaluhu. Durumu çok iyi bildiği halde önem verdiğini göstermek için Allah Celle Celaluhu'nun selamıyla geldi. İnna Allaha yakrauke selam ya Resulallah. Allah'ın sana selamı var ya Resulallah. Peygamberimiz Aleyhisselam'a seher vaktinde geldi. Seherin önemini gösteriyor bu olayda. Gecenin son vakitleri, imsaktan önceki vakitler. Dedi ki Allah Celle Celaluhu soruyor, derdin nedir? Neyin peşindesin, ne istiyorsun, ızdırabın nedir? Dedi ki ümmetimdir. Ümmetimin durumu ne olacak? Ümmetimin dertleri beni yakıyor, onları düşünmem. Ahirette durumları nasıl olacak? Peygamberimiz Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu ümmetinin üçte birine şefaat etme yetkisini tanıdı. Peygamberimiz sevindi. Fakat bunu yeterli görmedi. O istiyor ki daha fazla olsun.
14. gece, yani ertesi gece yine sabaha kadar namazlar kıldı, dualar etti. Sabaha kadar hem namaz kıldı, hem dualar etti, hem ağladı, gözyaşları döktü, inledi, inledi, inledi. Yine seher vaktinde Cebrail aleyhisselam geldi ikinci gecede. Yine sordu, Allah'ın sana selamı var, ne istiyorsun? Dedi ki, ümmetimin durumu ne olacak? 3'te 1 azdır. Daha fazlasına şefaat etme yetkisi Rabbimden istiyorum. Allah Celle Celaluhu bunu 3'te 1 daha artırdı. Toplam 3'te 2'si olmuş oldu yani. Ümmetin 3'te 2'si. Geriye 3'te 1 kalıyor. Sevindi ama Peygamberimiz Aleyhisselam yine mahzun. Ertesi gece yine sabaha kadar. Yani artık o Berat gecesi olmuş oluyor. 15. gece Şaban'ın sabaha kadar ağladı, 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 namazla birlikte, duayla birlikte, gözyaşları içerisinde dualar etti. Seher vaktinde Cebrail Aleyhisselam yine geldi. Yani bakın görüyorsunuz seherler ne kadar önemli. Duaların en makbul olduğu zamanlar. Rabbim gecenin o son vakitlerini, özellikle son 3'te 1'ini, imsaktan önceki son 3'te 1'ini en iyi bir şekilde değerlendirmemizi nasip eylesin. Seher vaktinde geldi. Yine Cebrail Aleyhisselam sordu. Tabi önce selamla. İnnallaha yekrauke selam ya Resulallah. Allah'ın sana selamı var ya Resulallah. İnnallaha a'teka cemi'a ümmetike minen nari bi şefaatik. Allah Celle Celaluhu sana müjde ediyor. Bütün ümmetine şefaat etme yetkisi veriyor. Layık olana tabi. Bütün ümmetine cehennemden azat olmak için şefaat edebilecek yetkiyi veriyor. Yeter ki imanlı olsunlar. Fakat tabi bu nasıl olacak? Herkese istediği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaat edemiyor. Ahirette şefaat edecek. Kimisine daha önce de yani ahirette derken sadece mahşer düşünmeyin. Ahiretin ilk basamağı nedir? Kabir, kabirde de ölüm anında bile hatta şefaat edeceğini, yardımcı olacağını anlatmıştık. Mahşerde diyelim, onu düşünelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinin hemen gelmesi var demiştik, gecikerek gelmesi var. Hatta niceleri günahlarından dolayı şefaat gecikecek tabii ki. Gecikmenin sebebi kendisi kulun.
Cehenneme düşecek Allah korusun. Bir müddet sonra Peygamberimizin şefaati erişip oradan kurtulacak. Ki nihayet uzun zaman sonra cehennemde hiçbir mümin kalmayana kadar Peygamberimiz şefaat etmiş olacak. Ama gönül ister ki cehenneme düşmeden Peygamberimizin şefaati bize erişsin. Peygamberimiz de bunun peşinde. Hatta daha güzeli, gönül ister ki mahşer yerinde Peygamberimizin şefaati gecikmeden bize gelsin. Mahşer yerlerinde büyük dertlere düşmeden. Tabi bunun için de Peygamberimize yardımcı olmak gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi de Şaban ayını değerlendirmek ve özellikle de 13, 14, 15'in gündüzlerinde oruç tutmak, gecelerinde de ibadetleri artırmak gerekiyor. Hayrımızı, hasenatımızı bol yapmak gerekiyor. Peygamberimize bol salatü selam getirmek, sünnetine sarılmak gerekiyor. Onun ahlakıyla ahlaklanmak gerekiyor. Peygamberimizin bize şefaat edebilmesi için layık olmak gerekiyor. Başta tabii şefaate inanmak gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar bize şefaat edebilir? Hangi oranda ki çok yoğun bir şefaat etmesini isteriz. Çok yoğun bir nur gelmesini ve destek gelmesini isteriz. Ama bunun için de yolu biz açacağız. Bağlantıyı biz kuracağız. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın demin de dediğim gibi şefaatinin hem yoğun gelmesi gerektiği gibi erken de gelmesi, ilk etapta gelmesi. Bunun için biz çalışacağız, çabalayacağız. Rabbim bizi layık eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde şefaati hakkun yevmel kıyameti femen lem yu'min biha lem yekun min ehliha. Benim şefaatim haktır. Kıyamet günü şefaat edeceğim. Allah bana bu yetkiyi verecek, bu izni verecek. Fakat diyor ki benim şefaatime inanmayana şefaat nasip olmaz diyor. Lem yekun min ehliha. Şefaatime ehil hale gelemez. O faydalanamaz. Benim şefaatime inanmayana şefaat nasip olmaz diyor. Peygamberimizin bize şefaat edebilmesi için layık olmak gerekiyor. Başta tabii şefaate inanmak gerekiyor. Kim benim şefaatime inanmazsa, bazıları şefaat nedir o falan filan, onu torpil gibi algılıyor. Halbuki Allah Celle Celaluhu lütfedecek, ihsan edecek. Hani plaket törenler olur ya, plaketi birisine verdirler önüne gelen. İşte o plaket verir. Peygamberimiz de o plaketi veren gibi, o şerefi ona takdir eden gibi. Ama asıl ona veren kim? Allah Celle Celaluhu. O da vesile olmuş olacak. Ne diyor? Benim şefaatime inanmayana şefaat nasip olmaz diyor.
Lem yekun min ehliha. Şefaatime ehil hale gelemez. O faydalanamaz. İnsan nankör olursa o nimetten mahrum kalır. İnsan inkar ettiği nimetten mahrum bırakılarak cezalandırılır. Bir insan şefaate inanmıyorsa şefaattan faydalanamaz. İnsanın kendine ettiğini kimse kendisine etmemiş. Ya Allah Celle Celaluhu sana verecek, verecek, verecek. Nimetlerini, lütuflarını, ihsanlarını verecek. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ. Rabbin sana verecek. فَتَرْضَى. Ve seni razı edecek. Razı oldun mu diyecek, razı olana kadar. İşte bu müjde Peygamberimize Berat gecesinde verilmiş. Ne yüce bir müjde. Bize de düşen bu şefaate layık hale gelmek. Bize düşen Peygamberimizle irtibatı kuvvetlendirmek. Onun ahlakıyla ahlaklanıp yolundan gitmek. Böylece şefaate layık hale gelmek. Peygamberimizin bize şefaat etmesi için yolu tıkamamak, bağlantıyı kurmak, vesileler aramak. Rabbim nasip eylesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.